Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. yirmi altı Kasım iki bin yirmi bir Cuma günü günlük Covid on dokuz tablosu. Toplamında test sayısı üç yüz altmış bir bin iki yüz yirmi dokuz, vaka sayısı yirmi dört bin iki, vefat sayısı iki yüz bir, iyileşen hasta sayısı yirmi beş bin üç yüz kırk bir. Aşılamada birinci doz uygulama elli altı milyon yüz yetmiş üç bin yüz on yedi, ikinci doz uygulama elli milyon iki yüz doksan sekiz bin beş yüz kırk dört, üçüncü doz uygulama on iki milyon seksen yedi bin beş yüz altmış dokuz. Ordu, Osmaniye, Amasya, Muğla, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Zonguldak, Burdur. Bunlar mavi renkte ve ilk on ilimiz. Şanlıurfa, Batman, Siirt, Diyarbakır, Muş, Bingöl, Mardin, Bitlis turuncu renkte, Ağrı ve Bayburt sarı renkte. Bunlar son on ilimiz. Günlük test ve vaka oranı ise altı nokta altmış dört.